Çok güzel bir hikaye e, duydum geçen gün. Pastanın hikayesi. Onu sizinle paylaşmak isterim. Hanımefendi uçağına geç kalmamak için çevirdi bir taksi. Trafikten çekiniyordu. Ya gecikirse? Onun için taksiciye hızlı gitmesini söyledi. Olur abla dedi taksici. Havalanına süratle vardılar. Saatine baktı. Daha uçağın kalkmasına yarım saatten çok zaman vardı. Büfeye yanaştı. Bir gazete aldı. Bir de bisküvi. Hani şu pasta bisküvilerden. Oturdu bir banka ve gazetesini okumaya başladı. Bir yandan da bisküvisinden atıştırmaya. Fakat o da ne? Yanında bir adam vardı. Terbiyesiz, görgüsüz. Ne zaman pastasına elini uzatsa o da elini uzatıyor. Kadıncağız bir tane aldığında mutlaka adam da bir tane alıyordu. Sanki parasını ortak vermişlerdi. Sinirlendi. Görgüsüzlüğünü yüzüne vurmak istemedi. Demek ki dünyada böyle insanlar da vardı. Pastasını yemeye devam etti. Bir müddet sonra pastasına baktığında çok orijinal bir şey gördü. Topu topu üç pasta kalmıştı. Hadi birer tanesini daha yiyeceklerdi ortaklaşa, kardeş payı. Peki ya son pasta ne olacaktı? Son pasta kaldığında içinden şöyle geçirdi. En iyisi bu görgüsüze bu son pastayı bırakmadan kendim alayım. Atik davranıp pastaya elini uzattı ama o da ne? Adam daha hızlıydı. O son pastayı da alıp yedi zannettiniz değil mi? Yemedi. İkiye böldü. Yarısını hanımefendiye uzattı. Yüzsüzlüğün bu kadarına pes diye geçirdi içinden. Hadi ortaklaşa yedik pastayı da son pastayı da bu şekilde ikiye bölmesi gerçekten çok ilginçti. Alsa mı almasa mı? Tereddüt etti bir an. Sonra neden almayacağım ki diye düşündü. Sinirle aldı yarım pastayı, attı ağzına ve adamın suratına dahi bakmak istemiyordu artık. Döndü arkasını, toparladı gazetesini çantasına koyup uçağına doğru yollandı. Uçağına varıp oturduğunda gazetede yarım kalan yazılara göz atmak için çantasını açtı. Bir de ne görsün.
Büfeden aldığı pastası çantasındaydı. Çok üzüldü, çok canı sıkıldı. O deminden beri görgüsüzlükle itham ettiği adam demek ki tam bir beyefendiydi. Tam bir centilmendi. Teşekkür ediyorum.